Merhaba arkadaşlar. Bugünkü eğitimde solidworks iki bin on dokuz ile bir yorulma analizi çalışması yapacağız. Ekranımızda bir parça var. Bunun üzerinden yorulma analizini yapacağız. Şimdi öncelikle bir yeni etüt çalışması açıyorum. Burada direkt yorulma değil de önce bir statik analiz çalışması yapmamız gerekiyor. Tamam diyorum. Daha sonra şimdi malzemelerimizi atayacağız. Uygula düzenle diyorum. Şimdi burada e, alaşımlı çelik kalabilir. Uygula kapat diyorum. Alaşımlı çelik. Bağlantılar kısmı yok. Şimdi fikstürler kısmı var. Bir sabitleme e, tanımlayacağım. Şimdi şu şekilde şu bölümden bir sabitleme yapıyorum parçamıza. Buna tamam diyorum. Harici yük uygulayacağım. Bir kuvvet uygulayacağım burada. Şu şekilde bir bakalım. Şimdi şu yüzden bir kuvvet uygulayacağım aşağı doğru. Ne kadar? Ee, işte yüz kilogram kuvvetlik bir yük uyguluyorum. Buna tamam diyorum. Fikstürlerim tamam. Ee, kuvvetim tamam. Malzemem bu da tamam. Bunları bir kontrol edelim. E şimdi bir mesh oluşturalım. Default ayarlarında OK diyorum. Şimdi malzememin e, meshleme olayını da tamamladım. Şimdi burada e, bu etüdü yürüt diyorum. Evet. Şu an e, analizim bitmiş durumda. Şimdi sonuçlara bir bakalım. Bizim malzememizin akma mukavemeti altı yüz yirmi megapascal. Maksimum e, deformasyon olan bölgede iki yüz yetmiş bir megapascal e, bir gerilme meydana geliyor. O da şu bölümde. Bir canlandırma yapalım. Şu şekilde. Buraya kuvvet uyguladığımız zaman bunu çevirmeye çalışıyor ve şu bölgede bir e, gerilme meydana geliyor.
Yer değiştirmeye bakalım. sıfır virgül üç milimetre. Bunlar göz ardı edilebilir. Şu an malzememizde ve yer değiştirmelerde sorun yok. Hatta sonuçlar kısmına gelip e, güvenlik faktörünü tanımlayalım. İleri diyorum. Çarpım faktörüm bir zaten. Şu an iki nokta iki. Yani benim bu malzemem iki kattan fazla güvenli. Şu bölgeye, yani en fazla gerilme olan bölge burası. Şimdi bu şekilde <clears throat> analizimi bitirdikten sonra bir yorulma analizi başlatacağım. Yeni simülasyon etüdü oluştur veya buradan e, yeni etüde de tıklayıp açabiliriz. Biz yine şuradan açalım. Sağ tuş simülasyon etüdü oluştur diyorum ve bu bölümden yorulmayı seçiyorum. Tamam diyorum. Şimdi burada e, bizi farklı bir menü karşılıyor. Biz öncelikle şu bölüme sağ tuş yapalım. Özellikler diyelim. İşte burada e, sabit genişlik olay etkileşimleri denilen bir olaylar var. Burada stres hesaplamasında kullanılan yöntemler var. Burada da ortalama gerilme düzeltme. Bu da e, yorulma mukavemeti, yani güvenlik faktörü. Bu e, bunu güvenlik faktörünüzü ona göre belirlersiniz. Biz burada eşdeğer von Mises e, gerilmesini seçelim ve tamam diyelim. Şimdi yükleniyor kısmına bir olay ekleyeceğiz. Burada olay dedi, devir dedi. Döngü sayısını soruyor. İşte bu e, döngü sayısını şöyle yapalım. Biz bin değil on bin diyelim. Ve burada da işte yükleme yapılacak yüklemeleri soruyor bize. İşte burada e, sürekli gelen bir yük mü var? İşte e, yük gelip sonra geri çekilen bir yük. Yani basıyor sonra çekiliyor, basıyor sonra çekiliyor. <clears throat> Veya bir oran girebiliriz. Biz şimdi e, buna işte sürekli basınç uygulayan bir yük olduğunu varsayıyoruz ve tamam diyoruz. <clears throat> Şimdi buraya parçamız geldi. Burada bizim en önemli e, noktamız şu olması lazım. Şimdi bu parçamıza sağ tuş yorulma verilerini uygula düzenle diyor.
Bunu yapmaz ise kesinlikle çalışmayacaktır e, analizimiz, yorulma analizimiz. İşte burada diyor ki e, esen eğrisi, yani yorulma esen eğrisini tanımlamazsanız kesinlikle çalışmaz. Şimdi burada tanımla değeri var. Bir de malzeme e, elastiğine göre malzemeden alıyor değeri. Şimdi biz buna uygula diyoruz, kapat diyoruz. Şimdi bizim buraya bir olay eklemiş durumda. Şimdi sonuç seçeneklerine bakalım. Tüm model mi, yalnızca yüzey mi? Tüm model diyoruz, tamam diyoruz. Şimdi bizim e, burada başka ne seçeneğimiz var? Fonksiyon eğrilerini tanımla diye bir seçeneğimiz var. Zaten burada malzemelerini kendisi alıyor fonksiyon eğrisi olarak. E, bu, burada bir şey yapmayacağız. Ve bu olayları tanımladıktan sonra bu etüdü yürüt diyoruz. Şimdi <clears throat> analizimiz tanımlandı. Şimdi şöyle bir şey çıkıyor. Hasar ve ömür. Şimdi hasara bakalım. <clears throat> Biz şimdi burada e, bu hasara bir sağ tuş yapalım. Tanımı düzenle diyelim. Şimdi hasar, ömür, yük faktörü, çift eksenlilik göstergesi diye seçenekler var. Hasara geldiğimiz zaman hasar olarak e, burada şimdi beş nokta kırk altı çıktı. E, minimum bir çıktı. Şimdi bu hasar olayı nedir? Şöyle bakıyoruz. E, bizim uyguladığımız kuvvetler sonrasında şu bölgede çıkan bir beş nokta kırk altı, yani bu hasar yüzdesi demektir. Yani bizim parçamızın yüzde beşini hasarlı olarak göstermesidir. Yani yüzde beşi, yani bu uygulanan kuvvet sonucunda bizim malzememizin ömründen yüzde beşini götürüyor anlamını taşımaktadır. Peki bir de ömür. Şimdi buna da şu şekilde bakalım. Tanımlara gelelim. Bizim ayarlar kısmından da düzen diyelim.
Şu an buradaki çıkan sonuç yani yüz seksen üç yüz seksen üç bin kırk, yani yüz seksen üç bin kırk döngü yaptığında burada e, bir hasar e, yani meydana geleceğini söylüyor. Yani yüz seksen üç bin bir e, döngü yapmış olması lazım buradaki hasar için. Yani e, bu bunun ömrü yüz seksen üç bin sıfır kırk değeri kadar. Peki bir daha sonuçlara gelelim. Yorulma grafiğini tanımla diyorum. Bu sefer de yük faktörüne geliyorum. Yük faktörüne de girdiğim zaman şimdi bir yetmiş beş, yani buradaki değer bir yetmiş beş, şurada görüyoruz. Şimdi diyor ki bir yetmiş beş ne anlamında? Bizim buradaki buraya yüklediğimiz yükü bir yetmiş beş ile çarparsak bize ve e, çıkan sonuç bizim e, yani başarısız, yani bu malzemenin e, yük faktörü olarak başarısız olacağı sonucunu ortaya çıkarmaktadır. Nasıl mesela bir yetmiş beş değil de iki diyelim. iki. Biz buraya yüz kilogram kuvvet uyguladık. Yani iki yüz kilogram kuvvet olsaydık, bu e, uygulasaydık bu malzeme başarısız olmuş olacaktı. Yani e, buradan e, yorulma sonuçlarını listele diye bir seçenek de var. Burada çift eksenlilik göstergesi denilen bir olay var. Burada işte sonuçları gösteriyor bize. Tek tek işte düğüm noktalarındaki e, X'de, Y'de, Z'de konumlarını da gösteriyor. Kapat diyorum. Yani e, sonuç olarak burada hasar yüzdesi, burada bizim e, yapmamız gereken döngü yüz seksen üç bin kırk döngü yapabilirmişiz bununla. Ve yük faktörü çarpı e, yük sonucunda çıkan değer bizim sınırımızdır. Yani daha fazla e, çıkarsak, yani beş yüz kilogram kuvvet uygularsak bizim e, yük faktörümüz e, daha fazla, yani daha düşecektir ve güvensiz olacaktır. SolidWorks iki bin on dokuzda yorulma analizi bu şekilde yapılmaktadır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.